Ekranların uzun soluklu yarışma programı Survivor'ın başlayacağı tarih açıklandı. Pandemi sürecinde de izleyicilerin ilgisini çekmeyi başaran Survivor iki bin yirmi bir büyük bir heyecanla bekleniyordu. MasterChef'in final yapmasıyla yakın zamanda başlaması beklenen programın yarışmacı kadrosu da fragmanla beraber duyuruldu. Bu sene de ünlüler ve gönüllüler formatıyla ekranlara gelecek olan programın yarışmacı kadrosunda oldukça farklı isimler boy gösteriyor. Peki Survivor iki bin yirmi bir sezonu ne zaman, hangi gün başlıyor, yarışmacılar kimler? İşte tüm detaylar. Survivor iki bin yirmi bir için heyecanlı bekleyiş başladı. Yeni sezon hazırlıklarına başlayan ekranların sevilen yarışması Survivor, izleyicileri ekran başına kitlemeye kararlı. Survivor iki bin yirmide canlı yarı final sonrası S M S oylamasına göre Barış ve Cemalcan adını büyük finale yazdırmıştı. Canlı S M S oylaması sonrası Cemalcan şampiyon olmuştu. Kıyasıya rekabetin ilk andan beri sürdüğü yarışmanın kazananı Gönüllüler takımından bir isim olmuştu. Bu yılda Gönüllüler takımı çok güçlü sporculardan oluşuyor. iki bin yirmi bir gönüllü kadrosu birçok futbolcuya kucak açmış. dokuz Ocak'ta ilk bölümüyle izleyici karşısına çıkacak olan yarışmanın ünlüleri yavaş yavaş açıklanmıştı. Yeni yayınlanan fragmanla beraber on kişilik ünlüler kadrosunun ardından gönüllüler de belli oldu. O isimlerden ilki Uğurtan Dora.
Size en büyük hikayemi anlatmaya geldim. Ve benim hikayem ben bitti demeden bitmez.
Uğurtan Dora yedi Kasım bin dokuz yüz seksen dört tarihinde Şişli'de doğdu. iki binde Saint Benoît Fransız Lisesi Ortaokul bölümünden mezun oldu. iki bin dörtte ise Sakıp Sabancı Anadolu Lisesi'ni bitirdikten sonra dokuz Eylül İktisat bölümünü kazandı. Uğurtan Dora su topu, jimnastik, kürek, basketbol ve fitness spor dallarıyla ilgileniyor. Lisanslı basketbol, N K, Tofaş, Beykoz Spor'da lisanslı olarak basketbol geçmişi olan Uğurtan Dora, Fas, Cezayir, Tunus ve İran'da Ticaret Heyeti ve Bakanlar Kurulu adına tercümanlık yapmış. Uğurtan Dora iki bin yılından bu yana elliden fazla reklamda rol aldı.
Bir kadın nasıl şampiyon olur onu göstereceğim. Aynı zamanda o kadın bir de futbolcu.
Sancakay Ilım Morgül otuz Ocak bin dokuz yüz doksan yedide İstanbul Bahçelievler'de dünyaya gelen, İzmir ve Rize'de büyüyen Sancakay Ilım Morgül spora ritmik jimnastikle başladı.
Lise üçe kadar İzmir'de okudu ve futbol kariyerine futsalla başladı. Daha sonra ise futbola yöneldi. Lise dörtte Rize Spor takımına transfer olup orada liseyi bitirdi ve futbol kariyerine devam etti. Karadeniz Teknik Üniversitesi'nde Rus Dili Edebiyatı bölümünü iki yıl okuyan Sancakay, Türkçe harici İngilizce ve Rusça da biliyor. Konservatuar tiyatro bölümünün yetenek sınavlarına girip kazandıktan sonra İstanbul'a taşındı ve şu an lisans dördüncü sınıf öğrencisi olan Sancakay iki sezon Kadıköy Theatre'ın sahnesinde Edinburgh Festivali'nden gelen Offside oyununda başrol oynadı. Sancakay Ilım Morgül beş yıldır Hayal Kahvesi ile anlaşmalı vokal olarak sahne alıyor. Kendi bestelerini seslendirip gitar çalıyor. Ayrıca Sancakay Ilım Morgül'ün iki bin on altıda Rize Yeşilçay Spor'dan futbol lisansı bulunuyor.
Şampiyonluğa açılan kapının anahtarı olmak istiyorum. Bekle beni Survivor.
Emin Günenç. Emin Günenç yirmi üç Temmuz bin dokuz yüz doksan dörtte İstanbul'da doğdu. Aslen Tekirdağ Şarköylü. sekiz yaşında futbolla başlayan Günenç, on sekiz yaşına kadar futbol oynadıktan sonra sakatlanınca futbolu bırakmak zorunda kaldı. Üniversiteyi Marmara Üniversitesi Makine Ressamlığı bölümünde okudu. Üniversite bitince oyunculuk eğitimi aldı. En son Kanal D'de yayınlanan Bir Annenin Günahı dizisinde oynadı.
Yıllar önce sundum. Bu sene yarışıyorum. Aradaki farkı siz de göreceksiniz.
Hanzade Ofluoğlu. Hanzade Ofluoğlu bin dokuz yüz seksen sekiz İzmir doğumlu. Liseye kadar İzmir'de okudu. on yedi yaşında Koç Üniversitesi'nde okumak için İstanbul'a geldi. Mezun olduktan sonra beş yıl Acun Medya'da sunuculuk yaptı. Daha sonra spor hayatında büyük bir yer kazandı ve üç yıldır takım sporu olarak bayrak futbolu oynuyor.
Şampiyon Survivor'a seni en iyi şekilde temsil etmeye gidiyorum.
Yunus Emre Karabacak. Yunus Emre Karabacak, Şubat on bir bin dokuz yüz doksan tarihinde Erzurum'da doğdu. Bursa'da yaşayan Yunus Emre yirmi senedir güreş yaptığını belirtti. Yıldız Gençler Türkiye'de derecesi olan Yunus Emre Karabacak ayrıca Kırkpınar'da üç kere dereceye girdi. Yunus Emre Karabacak liseyi Atatürk Anadolu Lisesi Spor Bölümünde okudu. Balıkesir Üniversitesi Besyo Antrenörlük Bölümünden mezun oldu. iki bin on beşte üniversiteler arası Türkiye şampiyonu olan Yunus Emre Karabacak, Bursa Osman Gazi Spor Kulübü'nde spor hayatına devam ediyor.
Ben İlayda Şeker. İnsülinleri hazırlayın. Şekerinizi yükseltmeye geliyorum.
İlayda Şeker. İlayda Şeker bin dokuz yüz doksan dört Nevşehir doğumlu. on sekiz yaşına kadar ailesiyle birlikte Nevşehir Ürgüp'te yaşadı. Daha sonra Sakarya'da üniversiteyi kazandı. Okulunu bitirdikten sonra İstanbul'a dedesinin yanına yerleşti. Yarışmacı şu anda çalışmıyor.
Sıkı durun. Bu sene Dominik'te Poyraz çok sert esecek.
Yiğit Poyraz. Yiğit Poyraz yirmi altı Aralık bin dokuz yüz doksan dört tarihinde doğdu. Bodrum'da büyüdüğünü belirten Yiğit Poyraz, iki bin dokuz yılında Robert Koleji yatılı olarak kazanarak İstanbul'a yerleşti. iki bin on beş yılında Boğaziçi Üniversitesi İşletme Bölümüne girdi. Sydney Uni'de Exchange programı ile eğitim gördü.
Şimdiye kadar hep finişe koştum. Survivor'da şampiyonluğa koşacağım.
Sena Özdemir. Sena Özdemir on dokuz yaşında İzmir'de doğdu. Babası Balıkesirli, annesi Bulgaristan göçmeni. Atatürk Spor Lisesi'nde okudu. on yaşından beri atletizm yapıyor. Branşı yüz iki yüz metre çeşitli Türkiye dereceleri ve liseler arası dünya şampiyonası bayrak yarışından dünya üçüncülüğü var. Şu anda da İzmir Büyükşehir Belediyesi Spor Kulübü'nde lisanslı sporcu ve Ege Üniversitesi'nde beden eğitimi öğretmenliği ikinci sınıf öğrencisi.
Gülen yüzümle güldüreceğim, rüzgarımla parkurları estireceğim.
Ayşe Yüksel. Ayşe Yüksel yirmi üç Mayıs iki bin tarihinde Düzce'de doğdu. Düzce Üniversitesi'nde spor yöneticiliği bölümünde ikinci sınıf öğrencisi. Ortaokulda masa tenisi eğitimi aldı. Aynı zamanda yedinci sınıfta halterle başladı ve genç kategorisinde Türkiye'de üçüncü oldu. Bir yıl sonra voleybola başladı. altı yıl mahalle ligde voleybola devam etti. Aynı zamanda voleybolun ikinci senesinde tenis antrenörlüğüne başladı. dört yıldır antrenörlüğü devam ediyor. Şu an tenis hocalığı yapıyor ve okuluna devam ediyor.
Daha önce Karadeniz fırtınası görmeyenler bu yıl Survivor'da beni seyretsinler.
Sultan Reşat Hacıahmetoğlu. bin dokuz yüz doksan yılında Trabzon'un Of ilçesinde dünyaya gelen Sultan Reşat Hacıahmetoğlu öğrenimini üniversite yıllarına kadar doğduğu ilçe olan Of'ta sürdürdü. iki bin on dört yılında Ordu Üniversitesi'nden mezun olan Hacıahmetoğlu lise yıllarında karate ve vücut geliştirme sporlarına başladı. Lise bitene kadar karate ile ilgilenen Hacıahmetoğlu sonrasında vücut geliştirme ile ilgilenmeye devam etti.
iki bin on altı yılında sosyal medya macerasıyla başlayan Sultan Reşat Hacıahmetoğlu, doğaya ve spora olan sevgisini, Karadeniz aile yapısını ve mizahı bir araya getirerek insanların ilgi odağı oldu. Uzun süre özel bir şirkette çalışan Hacıahmetoğlu, Trabzon'da yaşamını sürdürmekte.
Peşinden gidecek cesaretim vardı. Gerçekleştirdiğim hayalleri Survivor'la taçlandırmaya geliyorum.
Aleyna Kalaycıoğlu bin dokuz yüz doksan sekiz Bursa doğumlu, Yalova'da büyüyen yarışmacının anne babası o on yaşındayken ayrıldı. Annesi ve kardeşleriyle birlikte İstanbul'a taşındı. Bu taşınma süreciyle hayatı değişti ve liseden sonra dil eğitimi alıp sınavlara hazırlanarak Amerika'da uçak mühendisliği bölümünü kazandı. on senedir voleybol oynuyor ve son üç senedir beach voleybol okul takımında yer alıyor.
Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Tek hedefim var, ona ulaşmaya gidiyorum.
Steven Salam. Steven Salam, Demokratik Kongo Cumhuriyeti'nden iki bin on birde Türkiye'ye gelmiş. Lise ve üniversiteyi Türkiye'de okudu. Steven Salam, iki bin on dokuz Manisa Celal Bayar Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi Futbol Antrenörlük Eğitim Bölümünden mezun oldu. Geçen sene şampiyon olan ve birinci amatörden süper amatöre çıkan İzmir Karayolları Yol Spor takımında oynadığını belirten Steven Salam, şimdi ise asıl maceraya gidiyorum Survivor'a sözleriyle yarışmaya dair duygularını açıkladı.